Bildiğiniz üzere T T O ürünleri gerçekten tedaviye destek veren, doktorların reçete ettiği bir marka. Blefarito rahatsızlığını zaten bilirsiniz. Kirpik dibi iltihabında, e, göz kuruluğunda, göz tutulumundan kullanılır. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ben size bir, e, göz çevresi bakım jelinden bahsedeceğim bugün. Göz tutulumunu önlemek ve göz çevresindeki bu hasarları minimize etmek amacıyla, e, geceleri yatmadan önce kullanılıyor arkadaşlar. E, göz çevresine ve o periküler kirpik hattına nazikçe masaj yaparak bu Blefarito göz çevresi göz bakım jeli mutlaka sürülmelidir arkadaşlar göze ve, e, durulama gerektirmez. Sabaha kadar sür-, sürecek bu gece tedavisinde göz çevresindeki demodekslerin yumurtaları ve taşıdıkları bakterileri de ortadan kaldırarak tedavinin başarısını arttırıyor arkadaşlar. Aynı zamanda oküler egzamada da tedaviye yardımcı. Ürün içerisinde bulunan hyaluronik asit sayesinde göz çevresi nemliliği artıyor ve kırışıklıklar minimize ediliyor. Dolayısıyla tekrar ediyorum, oküler rosacea'da, göz çevresi egzamalarında ve göz çevresi kırışıklıklarında gece tedavisi olarak mutlaka Blefarito göz bakım jelini kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.